Yoktu. Menajeriyim diye geçiniyorsun bir de.
Ay lütfen rica ederim bana bağırmayın ya.
Neredeydi lan kemeri?
Bilmiyorum.
Lan ne demek bilmiyorum. Bulacaksın ulan o kemeri!
Ay dur. Lütfen ya. Bağırmayın öyle rica ederim ya. <laughs> Hayret bir şey, ben mi kaybettirdim kemeri ya?
Evladım sakin ol. Bağırıp durma. Yazık günah değil mi kıza evladım?
Nasıl sakin olayım baba? Kemersiz çıktı adam. Urganlarla iplerle son anda sardık. Bir de bunu sarmış başına. Boyuna parasını yiyor. Yemek yemekten adamı toparlamaya vakit bulamaz ki bu. Şuna bak. Ayaklı sandviç. Karpuz kadın bana bakma lan!
Sana imam baksın inşallah. Nefret ediyorum senden.
Evladım hoşgörülü ol biraz. Hatasız kul, semersiz eşek, kalçasız kadın, salçasız yemek. Olmaz evladım. Hata olacak. Nazar evladım, nazar.
Zaten canım çok sıkkın baba. 8 tane gol yenir mi? Toptan mı verdiler golleri? Ucuza mı aldık anlamadım gitti. Bu kadar gol yenir mi baba?
Yenilir evladım. Niye yenilmesin? Futbol bu. 2 hafta önce Beşiktaş onları yenmedi mi? Bak sana bir hikaye anlatayım. Bir gün Aksaray'da kalaycılık yaparken Cevat Prekazi geldi. Baba dedi. Ben dedi toplara uzaktan çok sert şutlar atıyorum. Fakat içimde yine bir huzursuzluk oluyor dedi. Evladım dedim. Sen toplara vuruyorsun ama topu dinliyor musun dedim.
Anlamadım baba.
Top da Prekazi de piyon. Önemli olan oyun. Oyun evladım. Hepsi oyun.
Doğru söylüyorsun. İnsanın canı sıkılıyor yine de. Ölen memlekette türlü türlü işler oluyor. Millet bir tutturmuş. Enrique Iglesias mı gelmiş? Kim gelmiş? Babasından ne hayır gördük ulan Enrico'dan görelim. Julio Iglesias'tan ne hayır gördük ulan? Kadın bırakmadı lan piyasada. Beni sinirlendirmeyin. Gülmeyin lan!
Evladım terbiyeli ol biraz. Tabii gülerler. Utandırıyorsun beni.
Kadın badın demişken babacığım, senden bir icazet almak isterim. Bu atayı artık everelim, evlendirelim. Tek korkum bu camiadan biriyle bir izdivaç yaşaması. Şuna bak baba, böyle gelin adayı mı olur? Bunu perdelere sarsak buna 5 ton gelinlik gider. Lan! Tosun! Yeme lan artık! Ağlama lan!
Hayvan.
Ağlama dedim lan! Ağlama dedim lan!
Ürgeme lan bırak bırak. Gelin gider kendine lan. Ağlama lan artık. Aa, huzur mu kaldı lan?
Tamam baba, affedersin. Yine damarına bastık. Ama ne yapayım, yakıştıramıyorum bu kızı ataya.